Bizler 40.000'den fazla mezunu olan ve 22 farklı kurumda çalışma alanı bulunan harita ve kadastro teknikerleriyiz.
Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Milli Emlak Genel Müdürlüğü ve Karayolları Genel Müdürlüğü gibi kurumlar başta olmak üzere daha birçok kamu kurumunda çalışma alanımız bulunmaktadır.
Buna nazaran 2018 KPSS puan bazında atanabilen harita ve kadastro teknikeri sayısı sadece 64'tür.
Kurumlarınıza atanan bize denk bölümler 71 ila 74 puanlarla atanabilirken bizler 85 ve üzeri puanlar almamıza rağmen açıkta kalmaktayız.
Pandemi sebebiyle yaşanan sıkıntılar ve işlem hacimlerinin artışına rağmen Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü ve Milli Emlak Genel Müdürlüğü gibi kurumlar halen atama yapmamış ve bu da mevcut personel üzerindeki yükü arttırmıştır.
Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Milli Emlak Genel Müdürlüğü ve diğer 22 kamu kurumundan harita ve kadastro teknikerleri olarak yüksek ve adaletli atama sayıları görmek istiyoruz.